Türkiye'nin ilk ve tek Nobel ödülü sahibi olan Profesör Doktor Aziz Sancar, kanserden bağımsız bir çalışma yürütürken bir molekülün beyin kanseri tedavisinde kullanabileceğini keşfetti. Sancar ve ekibi laboratuvarlarda deneylerde çok kullanılan EdU olarak bilinen molekülün özellikle beyin kanserlerinin tedavisinde kullanabileceğini keşfettiler. Özetle anlatayım, kendisine Nobel kazandıran D N A onarım sistemi konusunda merak ettiği bir soruya yanıt arıyordu. D N A'mız biliyorsunuz dış ve iç etkenler nedeniyle kemoterapi, ultraviyole, sigara, kötü çevre ve beslenme ve benzeri çok sık hasara uğruyor. Fakat D N A onarım sistemi bu hasarı onarıyor. Sancar, insan nükleotit eksizyon onarım sistemini ikili kesim keşfetmiş ve Nobel kazanmıştı. İkili kesim onarım mekanizması D N A sarmalında hasar gören bölümü kesip çıkarıyor ve yerine doğrusunu koyuyor. Böylece D N A'mız hasarsız çalışıyor. Test tüpünde tamamdı ama insan hücresinde Aziz Hoca diyor ki bunu test tüpünde kanıtlamıştık ama insan hücresi içinde de tam böyle mi oluyordu yoksa yirmi altı nükleotitten daha fazlası mı çıkarılıyor ve yerine daha çok nükleotit mi konuyordu merak ettik. Bunu anlamak için de laboratuvar deneylerinde bildik EdU isimli molekülü kullandık. Deneylerimiz beklenmedik sonuçlar verdi. Adeta bir şok yaşadık. EdU molekülü sağlam D N A'da sanki D N A hasara uğramış gibi etki yapıyor ve onarım mekanizmasını harekete geçiriyordu. Böyle bir etki beklemiyorduk. Sebebini araştırdık. EdU molekülü vücutta nasıl çalışıyordu? Bozulmamış sağlam hücrelerin bulunduğu besi ortamına EdU molekülünü koyduk ve baktık ki hücre onarım mekanizmasını çalıştırarak bu molekülü durmadan kesip çıkartıyor. Çıkarılan molekül serbest kalınca tekrar göneme giriyor. Hücre onu tekrar kesip dışarı atıyor ve bu kör döngü böyle devam ediyordu. Sonunda EdU ile başa çıkamayan hücre ölüyor. Kemoterapi ilaçları beyne giremiyor ama EdU giriyor. Şimdi gelelim keşfin beyin kanseriyle ilişkisine. EdU molekülünün bariyerleri aşarak beyine rahat geçtiği biliniyor. Ama kemoterapi ilaçları mesela en çok, en çok kullanılan cisplatin ise beyine giremiyor. Sancar'ın ağzından biz de madem EdU hücreleri bu şekilde hücreyi öldürüyor, eğer beyin kanseri olan bir hastaya verilirse beyine gider. Bu kanserli hücrelerin D N A'sına girer ve nöronlara zarar vermeden tümörü öldürür ve sonucuna vardık dedi.